Şu yalan dünyaya geldim geleli Tas tas içtim avuları savken Kahpe felek vermez benim muradım Viran oldum mor sümbüllü bağ Aradılar bir tenhada buldular Yaslandılar şıvgalarım kırdılar Yaz bahar ayında bir ot verdiler yandım gittim alakarlı dağ iken. Farımaz da deli gönlüm farımaz. Akar gözlerimin yaşı kurumaz. Şimdiden geru benim hükmüm yürümez. Azil oldum güzellere bey iken. Karaca olan der ki bakın geline. Ömrümün yarısı gitti talana sual eilen bizden evvel gelene kim var imiş biz burada yokken